Bazen ringde kazanırsın ama hayatta kaybedersin. Bazen de hayatta kaybedip ringde dimdik ayakta durursun. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda herkes Mike Tyson'dan bahsediyordu. Ama o günlerde bir başka isim vardı ki altın madalyasıyla, zarif stiliyle ve taşıdığı umutla bambaşka bir hikayenin kahramanıydı. Tyrell Biggs. Büyük beklentilerin, içsel savaşların ve sert yumrukların arasında kalan bir adamın gerçek hikayesine hoş geldiniz. Bu yalnızca bir boksörün değil, hayallerle kırıkların arasında sıkışmış bir insanın hikayesi. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi. Dünya ağır siklet boksunu kasıp kavuran bir fırtına vardı. Mike Tyson. Ancak o dönemde ona kafa tutabilecek birkaç isimden biri olarak gösterilen bir adam da vardı. Tyrell Biggs. Tyrell Biggs yirmi iki Aralık bin dokuz yüz altmışta Philadelphia, Pensilvanya'da dünyaya geldi. Boks kariyerine genç yaşlarda başladı ve amatör ringlerde kısa sürede dikkat çekti. Disiplinli stili, güçlü direkleri ve uzun boyuyla ringde fark yaratıyordu. bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyatlarında süper ağır siklette altın madalya kazanarak adını dünyaya duyurdu. Aynı turnuvada Evander Holyfield, Pernell Whitaker gibi yıldızlarla birlikte Amerika Birleşik Devletleri takımındaydı. Tyson o takıma girememişti. Bu da Biggs'in daha teknik bir boksör olarak ne kadar önde görüldüğünü gösteriyordu. Altın madalyanın getirdiği şöhretle bin dokuz yüz seksen dörtte profesyonel oldu. Hızla yükseldi. İlk yıllarında David Bey, Renaldo Snipes ve Jeff Sims gibi deneyimli rakipleri mağlup ederek yenilgisiz unvanını korudu. Ancak perde arkasında başka bir savaş veriyordu. Kokain bağımlılığı. Bu sorun lise yıllarında başlamıştı ve profesyonel kariyerine adım attıktan sonra da yakasını bırakmamıştı. Menajerleri onun bu bağımlılıkla baş edemeyeceğini fark etmişti. Bu yüzden Tyson maçı belki de bu yükselişi paraya çevirme şansıydı. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi ve hiçbir şey, hiç kimse ağır sikletlerin yıkıcı gücü Mike Tyson'ı durduramıyor. Bir yıl önce Trevor Berbick'i iki roundda yerle bir etmiş, böylece tarihin en genç ağır siklet dünya şampiyonu olmuştu. Bu tarihi zaferin ardından James Tees, Pinklon Thomas ve Tony Tucker karşısında aldığı ezici galibiyetlerle ününe ün kattı. Bu galibiyetlerin ardından ortalık yatıştığında Tyson ağır sikletlerin tartışmasız kralı olarak zirvede tek başına duruyordu. Michael Spinks'in destekçileri aksini iddia etse de gerçekte herkesin kabul ettiği buydu. Henüz yirmi bir yaşında olan Tyson, yalnızca üç yıllık profesyonel kariyerine rağmen ağır sikletleri kasıp kavurmuş, öyle bir öfke ve güçle tahtı ele geçirmişti ki deneyimli boks yazarları onu geçmişteki efsanelerle kıyaslamakta zorlanıyordu. Onun maçları artık ikiye ayrılıyordu. Rakiplerini ilk roundlarda ezip geçtiği maçlar ve rakiplerinin sadece ayakta kalmayı başardığı ama her roundu kaybettiği maçlar. Tyson'a ciddi anlamda rakip olabilecek biri olarak gösterilen Tyrell Biggs, karşılaşma öncesinde oldukça kendinden emin konuşuyordu. Gençti, hızlıydı, yetenekliydi ve boy ile erişim avantajı barizdi. Tyson'ın acımasız baskısını etkisiz hale getirebilir miydi? Sonuçta Biggs bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyatlarında süper ağır siklet altın madalyasını kazanmıştı. Tyson'ın o takıma giremediği, elendiği yıl aslında profesyonel boksa geçtiğinde insanlar en az Tyson kadar Biggs için de heyecanlıydı.
Yine de Biggs'in yaptığı açıklamalar ringde korkusuz olacağı izlenimi veriyordu. Maç öncesi basın toplantısında sizlerin anlattığı Tyson'ı ben tanımıyorum. Ben onu eskiden beri tanırım. O büyük ve savruk yumruklar atacak ama ben menzilin dışında kalacağım ama kaçmayacağım. O saldırmadığında ben saldırıda olacağım. Mike Tyson bugüne kadar benim gibisiyle dövüşmedi. O sadece güçlü bir dövüşçü ama o güç bana işlemeyecek. Karşılaştığım herkes benden güçlüydü ama ben hareketliliğim ve teknik boksumla onları yendim. Tyson da aynı sonu yaşayacak. Bu maçtan sonra herkes onun abartıldığını görecek. Onun gibi dövüşçülerle amatörde çok karşılaştım. Ben olimpiyat şampiyonuyum. O ise sokaklardan gelen biri. Bu açıklamalar Tyson'ı hem küçümsüyor hem de maçın seyrini belirleyeceğini iddia ediyordu. Biggs'in amacı Tyson'ı sinirlendirmek, dikkatini dağıtmak ve onun saldırgan tarzını boşa çıkarmaktı. Mike Tyson Biggs'in açıklamalarını küçümseyici buldu ve genelde medyada çok konuşmasa da bu kez oldukça net yanıtlar verdi. Herkesin bir planı vardır, ta ki suratına bir yumruk yiyene kadar. Tyson'ın bu sözü efsaneleşti ve boks tarihine geçti. Biggs konuşmayı seviyor ama ringde konuşan tek şey yumruklardır. Onun çenesi kadar sağlam olup olmadığını göreceğiz. Çünkü ben sadece konuşmam. Basın toplantılarından birinde Biggs'in Tyson'ın bel altı vurduğunu iddia etmesi üzerine Tyson şu cümleyi sinirle kurdu. Bel altı mı? Bel altı mı? Senin sonun geldi dostum. Seni öldüreceğim. Mike Tyson için bu maç sadece bir ünvan savunması değil, aynı zamanda kişisel bir intikam maçına dönüşmüştü. Tyrell Biggs lafı güzel kıvırıyordu. Ancak maç başladığında bu sözlerin içi hızla boşaldı. İlk roundda Tyson'a ciddi bir rakip çıkmış gibi görünüyordu. Tyrell Biggs zarif hareketlerle köşesinden çıktı. Tyson'ın köşeye sıkıştırma çabalarından ustalıkla kaçındı. Uzun sol direkleriyle Tyson'a tam on dokuz kez isabetli vuruş yaptı. Tyson yaklaşınca da hemen sarıldı. Ders kitaplarına geçecek bir boks performansıydı ve roundu da kazandı. Ama Tyrell Biggs ne fiziksel ne de zihinsel olarak bu stratejiye sadık kalabilecek dayanıklılığa sahipti. İkinci roundun birinci dakikasında artık ayakları sabitlenmişti. Hala direkt vuruş yapıyordu ama artık hareketli bir hedef değildi. Tyson bu fırsatı kaçırmadı. Sağlı sollu güçlü yumruklarla Biggs'e saldırdı. Biggs sonrasında dayanmak için tempomu ayarlamak istedim dese de bu strateji tamamen ters tepti. Olduğu yerde durmak maçın sonunu görmesini imkansız hale getirdi. İkinci roundun sonlarına doğru Tyson'ın attığı şiddetli bir kroşe Biggs'in ağzının içini yırttı. Üçüncü roundda ise sol kaşı parçalandı. Tyson o andan itibaren maçın bittiğini anlamıştı. Üçüncü roundda onu bitirdiğimi biliyordum dedi Tyson. Ağlıyordu. Vücuduna vurduğumda kadın gibi çığlık atıyordu. Rekabetin bittiği andı bu. Tyson artık sadece Biggs'in yaptığı büyük konuşmaların bedelini ödetiyordu. İstersem üçüncü rounddan sonra onu nakavt edebilirdim dedi Tyson. Ama onun söylediklerinin hesabını vermesini istedim demişti. Biggs yumruk atmaya devam etti ama artık inancı kalmamıştı. Yine de çenesi sağlamdı. Ancak maç tamamen Demir Mike'ın kontrolüne geçmişti. beşinci roundda Tyson'ın sert bir sağ direği Biggs'i sarstı. altıncı roundda karaciğerine gelen sol kroşe onu iki büklüm etti. Round sonunda gelen Ise Biggs'in sadece kaçmasına ve sarılmasına neden oldu ve yedinci roundda beklenen son geldi. Tyson'dan gelen bir sağ ve ardından net bir sol kroşe Biggs'i ringin diğer tarafına savurdu. Biggs ayağa kalktı ama sadece saniyeler sonra tekrar yere düştü. Hakem maçı durdurduğunda Biggs'in köşe adamları zaten ringe girmişti. Bu tam anlamıyla bir hakimiyet ve yıkım gösterisiydi. Maç sonrasında Biggs'in söyleyecek pek bir şeyi yoktu. Aslında hiç kimsenin pek bir şey söylemesine gerek kalmamıştı. Tek konuşulan şey şuydu: Mike Tyson dünyanın en iyi ağır siklet boksörüydü. Larry Holmes ya da Michael Spinks hakkında konuşanlar vardı ama kimse onların Tyson'ın agresifliği, hızı ve gücü karşısında durabileceğine ciddi anlamda inanmıyordu. Tyson, Biggs'in maç sonunda ağladığını ima ederek alaycı bir şekilde şunu söyledi: "Çok konuştu ama sonunda kadın gibi ağlayan o oldu." Ve Tyson yalnızca yirmi bir yaşındaydı. on yıl sürecek bir saltanat beklentisi vardı. Yeni bir Joe Louis gibi. Muhteşemdi. Tyson yenilgisinden sonra Tyrell Biggs'in kariyeri hiçbir zaman toparlanamadı. bin dokuz yüz seksen sekizde Francesco Damiani'ye yenildi. Ardından Riddick Bowe, Tony Tubbs, Buster Matthews Junior, Lennox Lewis gibi güçlü isimlerle karşılaştı ama galibiyet alamadı. Her bir yenilgi onun zihinsel ve fiziksel dayanıklılığını biraz daha zayıflatıyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında Journeyman, yani alt düzey profesyonel seviyesine gerileyen Biggs, zamanla kartlarda alt sıralara düştü. Artık onun adı bir gelecek vadeden yıldız değil, genç boksörlerin test edildiği ölçü rakip haline gelmişti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında boksu bıraktığında kariyerinde otuz galibiyet, on mağlubiyet vardı. Ama önemli olan kariyerinin sonunda altın madalya kazanmış bir boksörden çok ne olabilirdi ama olamadığı temsil etmesiydi. Emekli olduktan sonra Tyrell Biggs geçmişindeki uyuşturucu bağımlılığıyla uzun süre mücadele etti. Zor yıllar geçirdi. Zaman zaman evsiz kaldı. Ancak ilerleyen yaşlarında bir noktada toparlandı ve gençlere mentorluk yapmaya, boks dersleri vermeye başladı. Philadelphia'da çeşitli yerel boks kulüplerinde eğitmenlik yaptı. Kötü yollardan gelen çocuklara destek olmaya çalıştı. Basına verdiği nadir röportajlarda Mike Tyson maçı için hazır değildim, fiziksel olarak oradaydım ama kafam orada değildi diyerek geçmişiyle yüzleşti. Bağımlılıkla ilgili pişmanlıkları olduğunu, kendisini tükettiğini kabul etti. Ama aynı zamanda boksun ve olimpiyat zaferinin hala hayatında bir gurur kaynağı olduğunu dile getirdi. Tyrell Biggs şampiyonluk kemeri taşıyamadı belki ama bir başka şampiyonluk taşıdı. Hayatta kalmanın, yeniden ayağa kalkmanın ve geçmişin acılarını başkalarına umut olarak sunmanın onurunu, olimpiyat altını, Tyson karşısında alınan ağır yenilgi ve ardından uzun bir düşüş. Ama yine de bu hikaye sadece bir çöküş değil, aynı zamanda bir yüzleşme, bir iyileşme ve bir insanın kendi küllerinden doğma çabası. Tyrell Biggs'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor: bazı kayıplar bile insana değer katabilir. Bu tür unutulmuş hayat hikayelerini ve boks tarihine damga vurmuş isimleri keşfetmeye devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.